Türkiye'nin her yerinde, her ay 100 binden fazla ev ve iş yerinde 500'ün üzerinde saha çalışanıyla teslimat, kurulum ve teknik destek hizmeti sağlayan Teknofix sizce bunu nasıl başarıyor? Teslimat, kurulum ya da destek talebi kurumsal iş ortağımızın CRM sistemi ile Teknofix arasındaki çift yönlü entegrasyon kanalından bize iletilir. Gelen talep derhal randevu alım sürecine girer. Çağrı merkezi sistemimiz son kullanıcıyı randevu için otomatik arar. Aynı zamanda son kullanıcı eğer isterse kendisine gönderdiğimiz SMS'teki linkten online randevu oluşturabilir, randevu gününü ve saatini değiştirebilir. Randevu oluşturulduğunda sistem tarafından SMS ve e-posta kanalıyla otomatik bilgilendirme yapılır. Teknofix saha çalışanı her gün işe başlarken mobil cihazıyla Utofix saha yönetim uygulamamıza giriş yapar. Sistem çalışanımızın yüzünü tanır ve girişe izin verir. Müşteri adresini ziyaret edecek çalışanımızın bilgileri son kullanıcıya SMS ile gönderilir. Ayrıca teslimat veya kurulum sırasında talep edilecek abonelik evrakları da bu bilgilendirmede hatırlatılır. Saha çalışanlarımızın son kullanıcıyla iletişim kurması gerekirse bu görüşme click to call özelliğiyle gerçekleşir. Saha çalışanımız aradığı kişinin telefon numarasını görmez. Tüm aramalar çağrı merkezi sistemimiz üzerinden gerçekleştirilir ve ses kayıt sistemi tarafından kaydedilir. Son kullanıcı teknisyenim nerede uygulamamızı kullanarak adresine gelecek saha çalışanımızın haritada nerede olduğunu, isim bilgilerini, fotoğrafını ve araç plakasını da görebilir. Saha çalışanımız son kullanıcı adresine vardığında ve ayrılmadan önce yer bildirimi yapar. Yer bildirimi yapılan lokasyonla hizmet vermemiz talep edilen adres bilgisi uyumluysa işlem başlatılır. Böylece randevu uyumuna ve hizmet süresine dair veriler de kaydedilmiş olur. Müşteriye teslim edilen ürünlerin barkodları kamera aracılığıyla okutulur ve sisteme kaydedilir. Sistem yanlış barkodların girişine izin vermez. Müşteri adresinde çalışma devam ederken Utofix uygulaması üzerinden abonelik sözleşmesi gibi evraklar dijitalleştirilerek kontrol edilmek üzere Teknofix sistemine iletilir. Onaylanan evraklar kurumsal iş ortağımızın sistemine aktarılır. Fiziksel evraklar daha sonra kurumsal iş ortağımıza teslim edilir. Utofix üzerinde geliştirilen ödeme modülü sayesinde malzeme ve hizmet bedeli son kullanıcıdan tahsil edilebilir. Bu işlem için malzeme detayı ve ücret bedeli kayıtlı telefon numarasına gönderilen SMS ile doğrulanır. Son kullanıcı isterse ödemeyi online olarak kredi kartıyla yapabilir. Hizmet sonrası memnuniyet ölçümü tanımlı süreçler çerçevesinde gerçekleştirilir. Teknofix'in tümüyle dijitalleşmiş iş süreçleri sayesinde her gün gerçekleşen binlerce ziyarete ilişkin bilgiler anlık olarak takip edilir ve raporlanır. Böylece Teknofix meydana gelebilecek herhangi bir aksaklığı büyük sorunlara yol açmadan önce fark eder ve önlem alır. Teknofix, hızlı, kolay, güvenilir.